Eksik ve sayfa sıraları karışık basılan 500'e yakın soru kitapçığı İzmirli ALES adaylarını mağdur etti. ÖSYM Başkanı Profesör Ali Demir mağdur adaylara e-posta göndermeye başladı. E-postada basım hatası olan kitapçıkların inceleneceğini belirten Ali Demir, gerekenin yapılacağı sözünü veriyor. Olcay Holat da İzmir'deki mağdur adaylardan biri.
Mailde işte salı günü ellerine ulaşacağını ve orada bir inceleme yapılacağını ve herhalde ona istinaden yeni bir sınav yapılabilir veya yapılamaz. Hani orada kesin bir bilgi yoktu ama muhtemelen yapılacağı görüşünü ben oradan okuduğum kadarıyla anladım. Hiçbir şey olmadı. Bize yeniden bir sınav yapılmasını istiyorum yani.
Sınavdaki baskı hataları Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın da gündemindeydi. Arınç hem ALES'teki kitapçık krizi hem de YGS'deki şifre iddiaları ile ilgili ÖSYM'yi eleştirdi.
ALES sınavını organize eden bir kuruluşun yeteri sayıda yedek soru kitapçığı göndermemesi veya istendiği zaman hemen karşılanamaması da çok büyük bir eksikliktir. YGS'deki şifre iddiası ile ilgili konu bildiğim kadarıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından araştırılıyor. Eğer varsa yine suç işlenmişse bunun sorumluları da şüphesiz en ağır cezalara maruz kalmalı. Doğrusu bizi çok rahatsız eden gelişmeler bunlar.
Seçim atmosferi liderlerin her fırsat.